900 TL. 900 TL köprü ücreti ve Çanakkale Köprüsü'nden geçiyoruz. Çanakkale Köprüsü'nü geride bırakacağız. Asla Çanakkale geçiliyor diyemeyiz. Hatta şöyle bir bilgi vereyim size arkadaşlar. Çanakkale'den geçen tüm gemilerin kaptanları seyir defterlerine dünyanın neresinde olursa olsun Çanakkale'den geçtik yazmazlar. Asla böyle yazmazlar. Çanakkale geride kaldı yazarlar. Bu bütün dünyada kaptanların bildiği bir kuraldır. Çünkü Çanakkale geçilmez. Köprünün heybetine bak be. Canım ülkem. Bunlar Fransızların elinde olsa Eyfel Kulesi diye turist getirirler buraya.